Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'da özel haberler yapmaya, sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün iki özel haber girdik. Biri 10 nolu işçilerinin önemli gelişmeler yaşanıyor 10 nolu iş kolunda. Onu şimdi size sunacağım. Onun ardından kamuya şu an çok yoğun bir şekilde işçi ve personel alımı başladı. 3 ayrı bakanlığa toplamda 41.368 sürekli işçi ve personel alımı yapılacak. Bunun detaylarını vereceğim. Bilginiz olsun. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerinde, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan web siteden 10 saniyede kargonuzu ayarlayabilirsiniz deyip konuya geçiyorum. Arkadaşlar bu haberleri web sitemizden de kendiniz de okuyabilirsiniz. Şimdi önce 10 nolu işçilerinin detaylarına bakalım. Daha sonra bu 41.368 kişilik işçi alımına bakacağız. Bir ön bilgi de vereyim. Arkadaşlar mülakat yok, sözlü yok. Yani bilginiz olsun. Bir kısmı kurayla, bir kısmı da KPSS puan üstünlüğüne göre olacak. Onu da söyleyelim. Reklamı kapatalım ve habere geçelim arkadaşlar. 10 nolu iş kolunda 10 nolu işçilerinin 2024 yılı toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam ediyor arkadaşlar. Bugün ikinci toplantı yapıldı ve bir sonuç çıkmadı ama bazı maddeler kabul edildi. 10. İş kolunda yetkili sendika TESKOP Sendikası ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı iş yerleri toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin ikincisi bugün 6 Şubat 2024 tarihinde sabah saatlerinde yapıldı arkadaşlar. Ve Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. İş kolunda toplu iş sözleşmesi 3. görüşmesi 20 Şubat 2024 tarihi saat 14'te ertelendi. Bu 3. toplantıdan da ben şahsen bir karar çıkacağını sanmıyorum ama Mart ayı gibi karar çıkacaktır diye düşünüyoruz. Yapılan toplantıda toplu iş sözleşmesinin ilişkin maddelerden 4, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 21, 24, 25, 28, 29, 31, 34, 35, 43, 44, 45, 46 ve 47. maddeleriyle ek bir kabul edildi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki toplantı 20 Şubat 2024 tarihinde saat 14'te TÜİS'te yapılacak. Bakın burada maddeler de şunlar arkadaşlar. Madde 4 sözleşmenin kapsamı ve yararlanma. Madde 7 işyeri sendika temsilcileri. Madde 8 temsilci odası. Madde 9 sendika duyuru panosu. Madde 11 işveren sorumluluğu. Madde 12 işverenlere girme ve işverenlerle görüşme. Madde 13 sendika aidatı. Madde 14 işe alma. Madde 15 deneme süresi. Madde 16 askerlik kanununda doğan çalışma. Madde 18 çalışma fazla çalışmaların tespiti. Madde 19 iş süresinden sayılan haller. Madde 21 tutukluluk, gözaltına alınma ve mahkumiyet halinde fesih ve tekrar işe başlatma.
Madde 24 iş sözleşmelerinin sona ermesi ve iş gücünün azaltılması. Madde 25 bildirim süreleri. Madde 28 yıllık ücretli izinler. Madde 29 ücretin tediyesi. Madde 31 fazla çalışma ücreti. Madde 34 ilave tediye ve ikramiyeler. Madde 35 yolluk ve gündelikler. Madde 43 sağlık yardımı. Madde 44 disiplin kurulu ve çalışma esasları. Madde 45 tesislerden yararlanma ve kamp. Madde 46 sportif faaliyetler ve yardımlaşma sandığı. Madde 47 tarafların birliği maddeleri ile ek bir maddesi kabul edilmiş olup bir sonraki toplantı 20 Şubat tarihine ertelendi arkadaşlar. Yani ekranda gördüğünüz bu maddeler kabul edildi. İlk toplantıda da bazı maddeler kabul edilmişti. Bilginiz olsun. Mart sonu gibi 10 nolu iş koluna toplu iş sözleşmesi imzalanır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Konuyla ilgili olmasa da Instagram'da Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfamızı açtık. Şu an 1400 takipçiye gidiyoruz son bir ayda. İlginize, alakanıza teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar 11 işçi arkadaşımızı arsa sahibi yaptık. Bütün kamu işçi arkadaşları arsa sahibi yapacağız inşallah. Arkadaşlar 19 bin liraya bile, o 9 bin liraya bile arsaları paylaştık. Müstakil parsel kaçırmayın. Bakın Afyonkarahisar'da il merkezine sadece 12 kilometrede 13 dönüm arsa 249.900 lira. Köye mesafesi 1 kilometre, yürüme mesafesi. Yandaki köye mesafesi 2 kilometre. Gazlıgöl'e mesafesi 7 kilometre. Böyle şehrin merkezinde göbeğinde kalmış 13 dönüm arsa. Bunun arkadaşlar 5-10 sene bekleyip imara girme potansiyeli olursa direkt zengin edecek potansiyelde. İmara girmese bile imar sınırına yaklaşır. Bekleyen kazanır. Kaçırmayın bu 13 dönüm arsayı arkadaşlar. Yine İzmir'de başka bir arsa var. Bakın asfalt yolun dibinde 2 adet arsa zeytinlik. İkisi birden 115.000 TL vereceğiz arkadaşlar. Uşak'ta iki katlı müstakil ev, iki katlı bakın 579.000 liraya. Yani bir de yanına 440 metrekare arsasıyla birlikte 150 metrekare ev, müstakil ev 440 metrekarede arsasıyla birlikte 579 bin liraya Uşak Eşme'de. Yani kelepir fiyata paylaşıyoruz. Bence Instagram'da bizi takip edin. Anadolu'dan Kelepir Arsalar Instagram sayfasını takip edin. Hiç arsa almayacak niyetiniz olsa bile emin olun arsa kafanıza yatar ve alırsınız. Kaçırmayın diyorum ve diğer habere geçiyorum arkadaşlar. Bu 41 bin kişilik alıma da bakalım. <clears throat> Arkadaşlar 41 bin kişi alınacak. Ticaret Bakanlığı 88 sözleşmeli koruma güvenlik görevlisiyle 240 sözleşmeli destek personeli yani temizlik görevlisi alım yapacak. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı 35 bin işçi ve personeliyle Ticaret Bakanlığı da 5500 personel alımı yapıyor arkadaşlar. Şu an Ticaret Bakanlığı alımlar başladı.
Bilginiz olsun. Sağlık Bakanlığı da gelmek üzere. Ticaret Bakanlığı da ekstrada yine gördüğünüz gibi 240 sözleşmeli destek personeli ve 2022 KPSS'ye sözlü sınav yapılmaksızın, bakın, sözleşmeli koruma güvenlik görevlisi 83 kişi ön lisans mezunu KPSS puanı P93 istiyor. Sözleşmeli koruma güvenlik görevlisi merkezde yine ön lisans mezunu kadın 5 kişi. Sözleşmeli destek personeli şoför 110 kişi lise mezunu KPSS P94 puan türünden arıyor. Sözleşmeli temizlik personeli 30 kişi kadın lise mezunu P94 puan türü arıyor. Sözleşmeli destek personeli temizlik basit bakım onarım da 100 kişi erkek alıyor lise mezunu KPSS 2022 KPSS P94 puan türünden eğer girdiyseniz KPSS'ye sözlü mülakat yok, direkt puan üstünlüğüne göre alımlar arkadaşlar. Sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi alımı ÖSYM tarafından 2022 yılında gerçekleştirilen kamu personeli seçme sınavında KPSS P93 puan türünden en az 60 ve puan üstü alanlar başvuru yapabilecek. Yaş şartı var. Güvenlik görevlisi alımı için 1-1-94 ve daha sonrası başvuru doğanlar başvuru yapabilecek arkadaşlar. Sözleşmeli destek personeli şoför, lise ve denge okul mezunu olanlar ve 1989 Ocak 1 Ocak 1989 ve daha sonrası doğanlar başvuru yapabilir. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor ve 2022 KPSS'de P94 puan türünden 60 ve üstü olanlar başvuru yapabilir. Sözleşmeli destek personeli lise ve denge okul mezunu olmak, 1-1-94 ve daha sonrası doğum olanlar başvuru yapabiliyor. Yine 2022 KPSS P94 puan türünden 60 ve üstü alanlar başvuru yapabilir arkadaşlar. Başvuru bilgileri şöyle: adaylar 1 Şubat 2024 saat 10 ile 12 Şubat 2024 saat 17 arasında şu mavi yazıyla gördüğünüz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ekran kaydı alabilirsiniz buradan. İşe alım kariyer kapısı cibiko.gov.tr. Tekrar söylüyorum. İşe alım kariyer kapısı cibiko.gov.tr. Bu adresten başvuru yapacaksınız. Adaylar başvuru pozisyonlarıyla ilgili en çok 10 ilde başvuru yapabilir. Aynı zamanda Ticaret Bakanlığı da 5500 kişi alınacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu adresten başvuru yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. İşe alım kariyer kapısı cibiko.gov.tr. Sağlık Bakanlığı 9000 sürekli işçi ve 25.000 personel alımı da henüz başvurular başlamadı. Onun da eli kulağındadır. Onu da söyleyeyim. Onu da ilan kılavuzu gelince hem web sitemiz memurlarhaber.com'da haberleştireceğiz hem de YouTube kanalımızda videosunu çekeceğiz hem de Kamu İşçi Haber Instagram sayfamızda da paylaşacağız. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linki videonun altında var. Anadolu'dan kelepir arsalar linki videonun altında var. İkisinin de linki videonun altında var. Bilginiz olsun arkadaşlar. İki tarafı da takip etmenizi öneririm. KPSS puan üstününe göre olacak dediğim gibi başvurular, hani herhangi bir mülakat, sözlü falan filan yok arkadaşlar.
Bakın kadro sayıları da şöyle. Ben yavaş yavaş gideyim. Siz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ankara'dan Ağrı'ya bütün hemen hemen 81 ilden alımlar var arkadaşlar. Bu ilana başvuru yapabilirsiniz. Dediğim gibi Ticaret Bakanlığı'nın 5500 kişilik bir farklı ilanı daha var. Onun da İşe Alım Kariyer Kapısı Cibiko üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'nın 35 bin alımı henüz başlamadı. O da gelince size duyuracağız arkadaşlar. Evet. Bakın Konya Bozkır'da yine 4 dönüm asfalta cepheli 190 bin lira, pardon 109 bin lira. Köye 700 metre 4 dönüm arsa vardı arkadaşlar. Yine Konya'da bakın Konya'da okla gösterdik. 1100 metrekare imarlı arsa, iki ayrı ev, iki ayrı villa yapılabilir. 199 bin liraya, yani bir imarlı arsa 99 bin TL geliyor. Yani fırsat arsadır bunlar. Kelepir fiyatadır. Ekranda gördüğünüz bu numaradan 507 918 17 40 WhatsApp'tan 724 ulaşabilirsiniz arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Videonun altında bulunan Anadolu'dan Kelepir Arsalar sayfamızı takip edin. Bakın Konya Bozkır'da 41 bin liraya arsa veriyoruz arkadaşlar. Müstakil parsel, bilginiz olsun. Linkler hepsi videonun altında var arkadaşlar.